Hayatus Sahabe, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ve sahabelerinin yaşadığı hayat dilimini anlatan bir eser. Asr-ı Saadet'te bizi Hakk'a götürecek, bizi Allah'ın Resulüne götürecek, bizi Hazreti Allah'a götürecek çok örnekler var. Mekke'den Medine'ye muhacirler hicret etmişler. Medineliler onlara ensar olmuşlar, yardımcı olmuşlar. Onlardan bir iki vakayı beraber müzakere edelim. Şimdi asr-ı saadeti konuşma hadistir aynı zamanda. Yani sahabenin hayatı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerinin yaşandığı hayat dilimidir. Onların rivayetleri hadistir. Abdurrahman bin Avf ile Sa'd bin Rebi arasında kardeşlik kuruluyor asr-ı saadette. Şimdi Mekke'den Medine'ye Mekke'den Medine'ye hicret olmuş. Muhacirler Mekke'de her şeylerini bırakmışlar. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine'deki Müslümanlar diyor ki kardeşlerinize yardımcı olunuz. Bu yardımlaşmanın farklı örnekleri var. Hakikaten göz yaşartan örnekler. Müthiş örnekler. Onlardan birisi Abdurrahman bin Avf ve Ensardan Sa'd bin Rebi arasındaki kardeşlik. Şimdi Sa'd bin Rebi Medineli. Bu Sa'd bin Rebi Medine'nin zenginlerinden. Ve Abdurrahman bin Avf Mekke'nin zenginlerinden, tüccar. Şimdi Sa'd bin Rebi, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunları kardeş yapınca belli bir zaman vefat eden kardeşler birbirlerinden miras da alıyorlar. Sonra Cenab-ı Hak ayetle meseleyi olması gereken yere oturttuktan sonra ondan vazgeçiyorlar. Sa'd bin Rebi kardeş Abdurrahman bin Avf'a diyor ki, ey kardeşim, ben Medine'nin en zenginlerindenim. Şimdi öyle bir şey ki mesela bugün insanlar elindeki imkanı saklamak için gayret gösteriyorlar. O zaman insanlar elindeki imkanı saklamak değil, kardeşi için daha çok vermek için gayret gösteriyorlar. Yani Hasan-ı Basri Hazretlerine sahabeyle bizi kıyaslar mısınız dediklerinde o şöyle diyor. Siz onları görseydiniz bunlar deli mi derdiniz? Bunlar deli mi? Onlar sizi görseydi bunlar Müslüman mı derlerdi? Yani din terü taze yaşanıyor. Abdurrahman bin Avf, Sa'd bin Rebi. Sa'd bin Rebi diyor ki kardeşim Abdurrahman, ben Medine'nin en zenginlerindenim. Malım çok.
Diyor ki malımın yarısını sana veriyorum. Malımın yarısını sana veriyorum. Bakın Efendimiz bunu istemiyor ama Sa'd bin Rebi diyor ki benim iki hanımım var. Sen bak hangisini beğenirsen onu boşayacağım, iddetini bekle, onu da sana veriyorum. Şimdi bir tarafta Ensar'ın müthiş fedakarlığı, bir insanlık boyutunda üst nokta. Kendinden daha çok düşünüyor. Allah'ın izin verdiği ölçüler içerisinde en büyük bir fedakarlıkla ona en değer verdiği şeyleri teklif ediyor. Tercih et, tercih ettiğin senindir. Şimdi Sa'd bin Rebi nasıl böyle müthiş bir fedakarsa Abdurrahman bin Avf da o nispette. Kardeşim diyor, hanımların sana mübarek olsun, malın da sana mübarek olsun. Sen bana diyor pazarın yerini göster, pazarın yerini tarif et. Ben ticaretten anlarım. Şimdi Sa'd bin Rebi pazarın yerini gösteriyor. Abdurrahman bin Avf müthiş bir şekilde zengin oluyor. Ticarette müthiş muvaffak oluyor. Ama şimdi hadiseyi başa dönelim. Mekke'den gelmişler, her şeylerini feda etmişler. Hiçbir şeyleri kalmamış, sıfırlamışlar. Elde avuçta bir şey yok. Ve bu insanlar gelmişler. Karşıdaki insanlar, ensar, bir ömür boyu çiftçilikle arttırdıkları bütün sermayelerini ortaya koyuyorlar. Kardeşim buyur, istediğin senindir. İstediğin senindir. Şimdi dini, dini anlama manasında, dini hayata geçirme manasında baktığımızda, mesela bugüne geldiğimizde İslam aleminin farklı yerlerinde perişan olmuş insanlar, İslam aleminin farklı yerlerinde evsizler, lokmasızlar, hırkasızlar, can güvenli olmayan insanlar, namus güvenli olmayan insanlar, Müslümanlar. Öbür taraftan çok yemekten hastalanmış, ekmeğini ve yiyeceğini devamlı israf eden bir müminler topluluğu. Şimdi Hasan-ı Basri'nin yaklaşımıyla sahabeyi biz görsek bunlar deli mi derdik? Onlar bizi görse bunlar mümin mi derdi? Bakın Sa'd bin Rebi, Abdurrahman bin Avf karşımızda bir örnek. Birisi her şeyini vermeyi, öbürü hiçbir şey almadan, hayatını ona muhtaç olmadan yaşamayı tercih ediyor. Karşımızda bir örnek. Ve o örnek, işte gelin hat levhasıyla yazalım. Ya Sa'd bin Rebi, ya Abdurrahman bin Avf, radiyallahu ankuma, Allah sizden razı olsun. Bu güzel. Bir zamanlar biz biz de millet, hem ne milletmişiz, gelmişiz cihana milliyet nedir öğretmişiz. Hamasi bir destan, bu da güzel. Ama bakın, sahabeyi sahabe yapan şey sözü havada tutmaları değildi. Sahabeyi sahabe yapan şey hulukuhul Kur'an, Kur'an'ın ahlakıyla ahlaklanmalarıydı. Geldiler, geldiler, Kur'an'ın ahlakıyla ahlaklandılar.
Asr-ı saadette örnek çok. Tefani sırrını, karşısındaki kardeşini kendine tercih etme sırrını zirveye taşıdılar. Şimdi Abdurrahman bin Avf, Abdurrahman bin Avf tarlan, pazarın yolunu tutuyor. Ticarette Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam duasını almış. Muazzam inkişaf var. Abdurrahman bin Avf diyor ki, elime taşı alsam ondan da para kazanıyordum. Şimdi Cenab-ı Hak açtıkça açıyor. Sonra bu bu hadisin ya da Asr-ı Saadet'teki bu kıssanın anlatıldığı yerde hadiseyi şöyle bağlıyor Ravi. Abdurrahman bin Avf bir gün, bir gün çok güzel bir kokuyla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam huzuruna geliyor. Tabi ticareti oturtmuş, zenginleşmiş, güzel bir koku sürmüş. Efendimiz diyor ki, ey Abdurrahman bu nedir? Ya Resulullah, işte filanca kokuyu sürdüm. Niçin? Ben evlendim ya Resulallah. Kendime uygun bir eş de buldum. Ben evlendim ya Resulallah. Efendimiz diyor ki peki mihir olarak ne verdin? Şimdi bakın asr-ı saadete baktığımızda asr-ı saadette bizim karşımıza olmazsa olmaz hayatın en güzel yaşanabilmesi için en nadide örnekler çıkar. Peki ne yaptın? Evlendin. Evlendim. Mihir olarak ne verdin? Kadının hakkı. Ya Resulallah diyor işte hurmanın çekirdeği büyüklüğünde bir altın kendisine verdi. Sonra Efendimiz Hazretleri diyor ki çok güzel maşallah bir de ziyafet versen. Yani bir koyun kessen ve bir ziyafet versen. Şimdi her evlenen yemek ziyafeti verdiğinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sünnetine ittiba etmiş oluyor. Her evlenen mihri uyguladığında Cenab-ı Hakk'ın bir emrini uygulamış oluyor. Her bir mümin bir başka mümini tercih ettiğinde kendine asr-ı saadette Allah'ın onlardan razı olduğunu ferman buyurduğu bir sünneti ihya etmiş oluyor. Şimdi asr-ı saadette örnekler çok. Ve onlardan birisi Efendimiz Hazretlerinin ensarı güzel vasıflarıyla anması. Ya şimdi düşünün, hani geçen hafta da üzerinde bir nebze durmuştuk. Huneyn Harbi'nden sonra ganimetler dağıtılırken, Huneyn Harbi'nden sonra ganimetler dağıtılırken, Mekke'de yeni İslam'a ısınanlara ganimetler verilince ve Ensar'a bir şey verilmeyince Ensar biraz kırılır gibi oluyor. Efendimiz onları topluyor ve şöyle söylüyor. Bütün insanlar bir vadiye gitseler, siz bir vadiye gitseniz ben sizinle gelirim. Bütün insanlar bir vadiye gitseler, siz bir vadiye gitseniz ben sizinle gelirim. Ben sizdenim. İnsanlar mallarıyla, fani mallarıyla, dünya ile evlerine gittiler. Siz Allah ve Resulü ile evlerinize gidiyorsunuz. Bakın Ensar'a Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın taltifi ve Efendimiz Ensar'ın içinde vefat ediyor.
Ve Efendimiz Hazretleri Ensar'ın bariz vasıflarını övüyor. Bir gün Bahreyn'den, Bahreyn'den mallar gelmiş. Ganimet malları gelmiş. Ve Ensar ve Muhacir Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam etrafında toplanıyorlar. Efendimiz orada Ensar'a çok kibar bir iltifatta bulunuyor. Gördüğüm kadarıyla sizler korkulu ve tehlikeli zamanlarda çoğalıyor, ganimet paylaştığı, paylaştırıldığı sırada azalıyorsunuz. Şimdi bu ne demek? Şimdi bakın bugünün insanına gelelim, asr-ı saadete gidelim. Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam bir şey söylüyor. Ensar'a diyor ki gördüğüm kadar şimdi mal dağıtılıyor. Şimdi Mekke'den Medine'ye gelen muhacirler fakir. Ensar durumları daha iyi. Ganimet dağıtılacak. Kime dağıtılacak? Oradaki Müslümanlara dağıtılacak. Ensar hemen birer ikişer sıvışıyor. Bakıyorsun iki üç kişi, en çok ihtiyacı olan iki üç kişi kalmış. Efendim diyor ki gördüğüm kadarıyla sizler ganimet dağıtılırken, mal paylaşılırken kayboluyor. Ama tehlike ve korku zamanında meydana gelip çıkıyorsunuz. Bir iltifat bu. Bir mümin vasfı. De, hani hep deriz ya hizmette önde, ücrette geride. Hizmette önde, ücrette geride. Hizmet zamanı var, ücret zamanı yok. Ve Efendimiz Ebu Talha'yı çağırıyor. Vefatına yakın. Benden kavmine selam söyle. Kendilerini bildim bileli onlar vakarlı ve sabırlı insanlardır. Kendilerini bildim bileli onlar vakarlı ve sabırlı insanlardır. Bu sözü kim söylüyor? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem söylüyor. Aleyhisselatü vesselam Hazretleri söylüyor. El emin, el emin söylüyor. Bakın Ensar'a diyor ki ben kendim bildim bileli siz sabırlı, siz sabırlı ve vakarlı insanlarsınız. Bu Ebu Talha'nın bir örnek hikayesi var. Efendimiz Ebu Hureyre bugün çok aç. Bunu kim götürüp doyurur diyor. Ebu Talha ben ya Resulullah diyor. Şimdi Ebu Talha diyor ki eve götürdüm. Fakat diyor evde bir kişinin doyabileceği kadar bir çorba var. Hanıma dedim ki Allah Resulü bir misafir gönderdi. Allah ve Resulü için. Sen dedim çocukları bir şekilde avut ve yatır. Yarın inşallah yediririz. Yemek yaparken ben lambayı söndüreyim. Kaşığımı götürüp getireyim. Çünkü misafirimiz ancak doyar. Şimdi bakın karı ve koca bir plan yapıyor. Çocukları hanım yatırıyor. Yemek yerken artık neyle aydınlanıyorsa onu söndürüyorlar. Adam kaşığı getirip götürüyor Ebu Talha ve karşısındaki Ebu Hureyre karnını doyuruyor. Sabah mescitte Efendimiz yüzü gülerek diyor ki dün ne yaptınız? Dün ne yaptınız ki? Ve yu'thirûne alâ enfusihim velev kâne bihim hasâse ayetindi. Kendileri ihtiyaç içinde aç, kanımı aç, çocuğu aç. Kendileri ihtiyaç içinde olmasına rağmen ve yu'thirûne alâ enfusihim kardeşlerini kendilerine tercih ederler.
Ha, bugüne geldiğimizde, bugünün toplumunda en ciddi aradığımız şey bu. Rabbena hep bana. Şimdi Rabbena hep bana mantığı İslam'ın kabul ettiği bir mantık değildir. İslam'ın kabul ettiği mantık hayrun nâse men yenfe'um. İnsanlara faydalı olan insan tipidir. Ve bugün insanlık aleminin inanın hasretini çektiği, müthiş bir şekilde ihtiyaç duyduğu manada budur. Ve Efendimiz Hazretleri, Efendimiz Hazretleri müthiş bir iltifatla Ensar'a şunu söylüyor. Bakın anne ve babası Arabistan'da, Arabistan'da kız çocukları, kız çocukları değerli, kız çocukları Efendimiz'den önce diri diri toprağa gömülen insanlar. Kız çocukları Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tarafından özel olarak ihtimamla korunmuş, kollanmış insanlar. Efendimiz diyor ki, anne ve babası arasında bulunan bir kadın ne kadar güvendeyse, Ensar'ın iki hanesi arasında konaklayan bir kadın da öyle güvendedir. Yani sizler öylesine bir topluluksunuz ki sizin aranızda bulunan bir kadın, yani o gün korumaya en muhtaç olan bir kadın, kendi anne ve babasının yanındaki kadar korunaklıdır. Ha bizim buradan çıkartacağımız ders nedir? Demek ki bir mümin emniyet ve güven insanı olmalıdır. Bir müminin yanında kendini en emniyette ve güvende hissetmelidir. Muhtaç ve zavallı. Tarih kitaplarında şu yazar. on yedinci on sekizinci yüzyılda Osmanlı'nın Osmanlı'nın herhangi bir şehrine gidiniz. Nevşehir'e gidiniz, Aksaray'a gidiniz. Herhangi bir şehrine gidiniz, Konya'ya gidiniz. Şöyle bir bakınız. Hangi evin üstünde leylek yuvası varsa Müslüman hanesidir. Hangi evin üstünde leylek yuvası yoksa, kuş yuvası yoksa o gayrimüslime ait bir evdir. Bakın, evin içindeki emniyet ve güven çatının üstündeki yuvaya kadar gider. Adam Fransız müsteşrik yazıyor. Anadolu'yu dolaşın. Nerede karnı tok, karnı tok, sakin köpekler, kediler bulursanız Müslüman mahallesidir. Nerede aç, eti kemiği birbirine girmiş hayvanlar görürseniz gayrimüslim mahallesidir. Bakın bir ölçü, bir ölçü. Ve Efendimiz Sa'd bin Muazza, o dev sahabeye de şöyle söylüyor. Ölümüne yakın. Allah sana bir kavmin efendisi olarak mükafatını versin. Sen Allah'a vermiş olduğun sözü tuttun. Allah da sana vermiş olduğu sözü mutlaka tutacaktır. Yani Cenab-ı Hak inşallah asr-ı saadetin o muhteşem kutsiyetini, o muhteşem esintisini, asr-ı saadetteki Müslümanların, asr-ı saadetteki Müslümanların Bütün insanlığı hayrette bırakan, hayranlıkta bırakan o müthiş hayat tarzlarını inşallah bizlere de lütfetsin. Tabi asr-ı saadette örnek çok. Sa'd bin Muaz gibi vefatında vefatında meleklerin, meleklerin üst üste yığılarak cenazesine iştirak ettiği bir sahabe. Efendimiz koşarak gidiyor. Sa'd'ın cenazesine bütün melekler geldi. Koşarak geliyor. Yani meleklerin alkışladığı, Allah'ın razı olduğu insan tipi Cenab-ı Hak adedini çoğalsın inşallah, biz de onlardan eylesin. Ve bir üçüncü, bir üçüncü tablo asr-ı saadette ve bugün çok muhtaç olduğumuz bir manayı çok net önümüze koyuyor. Üseyd bin Hudayr anlatıyor. Şimdi önce Üseyd bin Hudayr bir hadise anlatıyor. Sonra Üseyd bin Hudayr bir hadise yaşıyor. Üseyd bin Hudayr diyor ki kendi kavmimden biri Zafer oğullarından, diğeri de Muaviye oğullarına mensup iki aile bana gelerek bizim için Hazreti Peygamberle konuş da gelen mallardan bize bir pay versin dediler. Şimdi Üseyd bin Hudayr sahabenin, ensarın önde gelenlerinden. Tabi herkes Asr-ı Saadet Efendimizin yanına medeni cesaret gelip bir şey isteyemiyor. Üseyd bin Hudayr'a diyorlar ki iki ayrı aileden iki kişi. Zafer oğulları ve Muaviye oğulları. Efendimiz'e söyle de diyor gelen paydan bize de versin. Ve ben gittim Efendimiz Hazretlerine bunu ilettim. Efendimiz dedi ki şimdi Efendimizin bir vasfı var Aleyhisselatü Vesselam. Var ise verir, bak var ise verir, yok ise vaat eder. Çok yok dediği vaki değildir. Hatta Hazreti Ömer Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu sıfatını bildiği için sahabeler gelip istiyor, istiyorlar, veriyor. Sırtındakini çıkartıp veriyor. Bak elbisesi yok adam, sırtındakini çıkartıp veriyor. Ya Resulullah diyor ne güzel. Şimdi bir kadın geldi diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a böyle güzel bir kazak örmüş, hediye etti. Artık ne ördüyse. Efendimiz giydi, çok da hoş oldu. Çok memnun oldu. Sahabe de çok memnun oldu. Biraz sonra diyor birisi geldi, ya Resulullah ne kadar güzelmiş. Efendimiz bir dakika dedi, gitti. Evine gitti, kendi elbisesini giydi, getirdi onu ona verdi. Onun için Hazreti Ömer insanlara Resulullah'ı çok zorlamayın diye kızıyorlar. Ve Efendimiz Hazretlerine de ya Resulullah bu kadar şey yapma, kendinizi zorlamasanız. Şimdi Üseyd bin Hudayr diyor ki iki hane geldiler. Zafer oğulları, Mus'ab oğullarından iki aile, Muaviye oğullarından. Ve Efendimiz'e deseniz de bize bir şey verse. Ben gittim söyledim. Efendimiz de dedi ki ey Usayd, Allah Teala bize tekrar mal gönderdiğinde gel bana hatırlat, onlar için bir şeyler ayırıp vereyim.
O zaman ben ey Allah'ın Resulü, Allah sana güzel mükafat versin dedim. Efendimiz de şöyle ferman buyurdu. Bakın bir mucize şöyle ferman buyuruyor. Allah size de güzel mükafat versin. Çünkü bildiğim kadarıyla siz namuslu ve sabırlı kimselersiniz. Ensar, siz namuslu ve sabırlı kimselersiniz. Benden sonra hoşunuza gitmeyecek şekilde başkalarının size tercih edildiğini göreceksiniz. Şimdi asr-ı saadette Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz sahabesinin üzerine ensar muhacir titriyor. Ama istikbalde olacak bir olay da söylüyor. Bir gün gelecek, siz azal- azalacaksınız, azlıkta kalacaksınız. Başkalarının size tercih edildiğini göreceksiniz. Ve şimdi Üseyd bin Hudayr bir hatıra anlatıyor. Hazreti Ömer zamanında yine bir ganimet malı geldi. Hazreti Ömer zamanında ganimet mallar dağıtıldı. Hazreti Ömer bana da bir elbise gönderdi diyor Üseyd. Ben bunu az buldum. Yani küçük. Bir gün namaz kılmakta olduğum bir sırada yanımdan geçmekte olan Kureyşli bir gence gözüm takıldı. Üzerinde bana gönderilen elbisenin bir benzeri elbise vardı ve yerde sürünüyordu. Sürüyerek geçti. O anda aklıma Hazreti Peygamber'in benden sonra sizin, size başkalarının tercih edildiklerini göreceksiniz dediği hadis aklıma geldi. Ve Allah ve onun Resulü doğru söylüyor dedim. Şimdi bakın sahabedeki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ile ilişkiye bakın. Asr-ı Saadet'te Hazreti Muhammed Mustafa bir vesileyle, yani Zaferoğulları ve Muaviye oğullarından birine yardım ederken Üseyd bin Hudayr ile konuşmasında diyor ki bir zaman gelecek, bir zaman gelecek insanlar size tercih edilecek. Yani siz kenarda kalacaksınız. yirmi otuz sene sonra Hazreti Ömer zamanında bana bir elbise verdiler ama elbise kısa, bir baktım başkasına uzun bir elbise vermiş, o uzun elbiseyle yürüyor. O anda ister istemez Üseyd diyor ki Allah ve Resulü doğru söyledi. Allah ve onun Resulü doğru söylediler. Bunu duyan bir adam gidip Hazreti Ömer'e haber verdi. Ben daha namazı bitirmeden Hazreti Ömer geldi. Ey Üseyd, namazını tamamla, sana soracaklarım var dedi. Ben namazımı bitirdiğimde, bitirdiğimde Hazreti Ömer o sözün için söylediğimi sordu. Bunun üzerine ben de hadiseyi olduğu gibi anlattım. Hazreti Ömer, şimdi bakın burada bir tablo var. Ömer olmak kolay değil. Ömer olmak kolay değil. Üseyd bin Hudeyr olmak kolay değil. Şimdi kendisinde olmayan ama başkasında çok olan bir şeyi görüyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın söylediği hadise gerçekleşti diye Allah Resulü doğru söyledi diyor. Fakat Hazreti Ömer de kırık, kılı kırk yaran bir insan hemen koşup geliyor ki acaba nedir? Çünkü toplumun nabzını tutuyor bu insanlar. Üseyd bin Hudeyr devasa bir insan. Diyor ki niçin böyle söyledin? Diyor ki filancanın üzerine koyduğun elbiseyi gördüm, bana verdiğini gördüm. Efendimiz böyle söylemişti, ben de bundan dolayı söyledim. Hazreti Ömer'in tavrı ne olur?
Hazreti Ömer o gencin sırtındaki elbise Bedir Uhud savaşlarıyla Akabe biatlarında bulunmuş olan birisine verilmişti. Bedir Uhud savaşıyla Akabe biatında bulunmuş birine verilmişti. Şimdi asr-ı saadette ganimet dağıtılırken Bedir'e katılan, Uhud'a katılan, Akabe'ye iştirak edenlere ayrı ayrı veriliyor. Bu genç gidip o elbiseyi ondan satın almış. Ey Useyd, nasıl oluyor da Hazreti Peygamber'in bu sözünün benim halifelimde gerçekleşeceğini zannediyorsun dedi. Ben de vallahi ey müminlerin emiri, bunun senin zamanında gerçekleşeceğini zannetmiyorum dedim. Şimdi bakın, ortada bir tablo var. Bir halife, bir halife toplumun içinde kılı kırk yaran bir hassasiyet ve adalet örneği ortaya koyuyor. Ama birisinin acaba böyle mi zannına kapıldığı mesele bizzat gidiyor, tavzih ediyor, vuzuha kavuşturuyor, izah ediyor, ikna ediyor. Ve ondan sonra diyor ki senin zamanında olacağını zaten ummuyordum. Bize bakan tarafı evimizin içinde çocuklarımız arasında adalet, İş yerinde arkadaşlarımız arasında adalet, amir olduğumuz yerde memurlarımız arasında, patron olduğumuz dükkanda çalışanlarımız arasında adalet. Devletin başında vali, kaymakam, bakan, bütün elemanlar arasında adalet. Şimdi kolay değil, kolay değil. Efradı günahkarlardan mürekkep bir toplumu idare edenler günahsız olamaz. Kolay değil. Ama cennet ucuz değil. Cehennem lüzumsuz değil. Hazreti Ömer olmak kolay değil. Hazreti Ali olmak kolay değil. Cennette, cennette, cennet yamaçlarında koşturmak kolay değil. Cennet ucuz değil. Nefsin istemeyecek. Nefsin istemeyecek. Etraftaki insanlar ne der? Mülahazası baskılamayacak. Ben Allah için bunu yapıyorum deyip yapacak. Meleği Ala'nın sakinlerinin alkışladığı, Allah'ın Resulü'nün razı olduğu insan tipi. Cenab-ı Allah bu manadaki insan tiplerini içimize çoğalsın inşallah. İnsanlık alemi, insanlık alemi Ömerlerini arıyor. İnsanlık alemi Useyd'lerini arıyor. İnsanlık alemi Sa'd bin Muaz'larını arıyor. İnsanlık alemi Sa'd bin Rebi'lerini, Abdurrahman bin Avf'larını arıyor. Allah içimizde bu emsal, sahabe misal insanları çoğalsın ki insanlık alemi onlara baksın ve Allah'ını bulsun inşallah.